Olduğumuz için çok mutluyuz. Bunun şimdi camı açmak lazım. Yine yazdan kalma günler var muhakkak.
Hı hı, çok sıcak evet.
Benim odamı da açtım biraz havalansın.
Şuraya gel, şuraya gel. Şuraya.
Benim odamı da biraz açtım havalansın diye.
Açtın mı?
İyi mi?
Benim odamı açtın ha, iyi.
İyi mi? Senin odan zaten açık. Ee,
Bu tarafa gel, beni de gör. Gör, buraya gel, buraya.
sen de selam ver.
Selamun aleyküm, hoş geldiniz. Kimse yok ki.
Aa, bir şey olmaz.
Hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Demin açtık.
Demin açtık, şeyden dolayı kapattık.
Bu tarafa gelelim.
Hani ee, çok fazla katılım olmadı diye.
İ- Kimse olmayınca, katılım olmayınca biz de açmıyoruz fazla.
Çok fazla katılım olmayınca biz de açmadık işte.
Hı.
Ee, nasılsınız? Ne var ne yok? Yani neler ee, yapıyorsunuz? Ee, biz bekliyoruz.
Bekliyoruz. Kim geliyor?
Şey hani kimse olmayınca konuşmamak kim yap dedi onu?
Bekliyorsun, kimse yok ki. Kimle konuşuyorsun?
Ama yine izlenir yani en azından hani millet sonradan izlediğinde diğerini yüklüyorum işte hep böyle.
Sen diğerini ne yaptın? Diğerini yükleyeceksin mi? Yok şimdi.
Şimdiki o daha yüklenmedi, yükleniyor işte.
Bunu da mı yükleyeceksin?
Tabii işte öyle.
Kaç tane yükleyeceksin?
Şimdi işte bilmiyorum ne konuşalım ki. Havadan sudan.
Ben de şöyle bir elimi göster.
Annemin elinde böyle bir şey çıktı.
Böyle böyle oluyor.
Nedir bu ya, bu yaralar falan. Diğer yaraları da göster.
Bu, bu, bu da şey.
Nedir ya böyle?
Gittim doktora, ilaç verdi ama halen geçmiyor.
Kaşif Küçük'e git.
Gerçi kaşife gideceğim işte ama çok para tutuyor.
Çok iyi bir doktor gerçekten. Bu arada kuşu bu arada kuşumu da göstereyim mi?
Özel hastane ya.
Ee,
Kuşu hep gösteriyorsun.
tamam. Ya işte ne konuşacağız? Bilmiyorum ki yani. Hani bir tane müstehcen bir şarkı çıkmıştı. Onu konuşmayalım.
O nedir?
Hani böyle bir tane bir adam çıkartmıştı ya.
O reklam oluyor.
O olmaz. O cinsel içerikli o olmaz.
Telefe ne?
Ee, o hani hatta şikayet de edilmişti.
Kap kapatır mısın şunu?
Yani yok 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 şikayet edilmişti.
Kapat, sil şunu. Ay kapat sil.
Onu hayır, onun anlamında yanlış anlıyorsun. O şikayet edilmişti ya. O bayağı haber olmuş yani onu, onu söyleyecektim yani niye RTÜK tarafından e, yapılmış doğru.
Hı. Kim? O kim? Bir kişi geldi, hoş geldin.
Bir adam. Hoş geldiniz, nasılsınız, iyi misiniz? Yani kötü bir şey yok yani o anlamda değil.
Hı, anladım.
Bir de ülkede her gün gerçekten çok kötü haberler oluyor. Mesela ben haberleri izleyemiyorum psikolojim bozulmasın diye.
<laughs>
Çünkü haberleri izlediğim zaman, haberler olduğu zaman ben etkileniyorum.
Niye haberleri izliyorsun?
Zaten hani hassas bir tabiatım var. Ha- haberleri görünce daha çok etkileniyorum.
Benim he, ben şey söyleyeceğim.
Mesela dokuz yaşında bir tane kız yine nakliye asansörünün de sıkışmış ölmüş.
Benim ay ne nerede sıkışmış?
Nakliye asansöründe.
Ay Hem de gözlerimi şey e, benim gözlerime mercek taktırdım.
Ebrar diye bir kız. Allah rahmet eylesin. Ben de Excimer lazer oldum.
Akıllı mercek ve benim e, gözlük takmıyorum, sıfır şu anda ama akıllı mercek a- şöyle bazen bulanık oluyor.
Göre iyi mi peki?
Yani sanki hani kirli gibi oluyor.
Şu anda iyi mi?
Kendi diye gözün gibi değil.
Görüyor musun net?
Tamam, yazıları, küçük yazıları okuyabiliyorum ama e, şey e, kendi gözün gibi değil.
Ben de okuyabiliyorum.
Mercek kendi merceğin gibi değil.
Abi bak benimkine Excimer lazer yaptırdı. Çok iyiydi.
Ama işte o tekrarlıyor galiba sonra.
Yok. O presbiyopi yaşlanmayla beraber hani e, yakını görememe şekli başlıyor.
Hı hı, evet.
O normal bir şey. Yani o Excimer lazer bununla bir değil ama mercek değiştirmiyor diye galiba.
Hayır, seninki laz böyle çizdiriyor.
Ben kendi çizdirdi.
Benimkini ameliyat etti.
Numarayı şey yapıyor.
Şey merceği çıkarttı, akıllı mercek to taktırdı.
Ben de uzun yıllardır gözlüklerden çok müzdariptim böyle.
Hı hı.
Hani ne yapacağım, ne edeceğim sevmiyordum.
Sevmiyordun gözlükleri.
Bir de hani aa, aa nasılsın, iyi misin?
Hoş geldiniz Bozkurt.
Selamünaleyküm.
Katılmış mıydı daha önce?
Yok, e, görmedim. Yeni katıldı. Gulu gulu gulu. Ne diyorsunuz ya? Yani nedir?
O nedir?
O nedir yani o anlamda?
Anlamı söyle.
Hmm, işte biz devam edelim.
Anlamı söyle.
Tamam.
Yok yok, anlamı söylesin.
Ben ben uzun yıllardır gözlük niye sevmiyordum biliyor musun?
Sen gözlük takıyordun ama.
Ha, Erzincanlıyım. Merhaba kar- hemşerim. Ben biz de Malatyalıyız.
Kim o, niye öyle konuşuyor peki?
Pötürgeliyiz. Pötürge Erzincan dili.
O, onu gölü gölü nedir?
He. Ha, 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 Erzin Yok yok.
Bir söyleyebilir mi gölü, gölü nedir?
Erzincan şivesi o farklı. Bizim Malatya'da da biz hani kök e, hani benim dedelerim falan Kürt, bizde de farklı şeyler var. Hemşeriyiz yani aslında. Malatya ile Erzincan birbirine yakın.
Nerede? Yakın mı?
Yakın.
Ama o şirvesi nasıl? Ko- Kürt mü? Değil.
Ya Kürt olanlar var, olmayanlar var. Malatya gibi Alevi olanlar var, olmayanlar var.
Genç mi?
Tabi tabi hepsi bizim kardeşimiz.
Genç mi? Kaç yaşlarındasın?
Kaç yaşındasın? Erzincan'da mı yaşıyorsun? Ben İstanbul'da doğma büyümeyim ama Malatyalıyım. Kökenim aslen orası.
Hı hı.
Ee, Erzincan'ın tulum peyniri çok güzel. Evet, gerçekten güzeldir.
Evet.
Yani tadına doyum olmuyor. Yani Erzincan'ın tulum peynirine.
Niye?
Özellikle de
Niye? Neden meşhur Erzincan tulum peyniri, bir açıklayabilir mi?
özellikle deri tulum peyniri.
Dur bana ver. Açıklayabilir misiniz?
Özellikle ne biliyor musun? Deri tulum peyniri.
Deri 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 biz kö küçükken deri e, şeyine yetiştik.
Aleykümselam Azerbaycan, can Azerbaycan kardeş.
Ee, hoş gelmişsen, nasılsın?
Hoş geldin.
Necesen? Hayır, Azerice konuşurum kardeş ya.
Kalp atanlara teşekkür ederiz.
Çünkü he, nenem çok güzel yapar. Vallahi çok teşekkür ederiz.
Neye?
Ee, Azerbaycan bizim gaz gan kardeşimizdir. Bizden de Azerbaycan'a selam. Erzincan'a da selam. Ee, teşekkür ederiz. Ben de senin ailenin, annenin, babanın ellerinden öpürüm diyor. Senin elinden öperim.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kim diyor?
Yaxşıyam diyor.
He, Azerbaycanlı.
Ömer Hı, Yaxşı iyi demek.
Orada mı yaşıyor?
Mer Hı, hı, aleyküm selam diyor.
Azerbaycan'da mı yaşıyor?
E, merhabalar, merhaba kardeş, merhaba kardeş. Nasılsın, iyi misin? E, Fıstık diyarı Siirt'ten herkese selamlar. Ben de Siirt'e selamımı gönderiyorum.
<laughs> Fıstıkları meşhur.
Gerçekten meşhur. Bir de balı çok meşhur.
<laughs>
Pervari balı çok güzel.
Evet,
Bir de arkadaşlar olarak insanları çok iyi.
evet.
Benim arkadaşım var mesela, hani e, bir tane Bahattin diye bir arkadaşım var.
Aha.
İlahiyat Fakültesi bitirdim. Gerçekten çok iyi bir çocuk.
Şey ya Antep, Antep onlara soralım, ona soralım.
Senden iyi olmasın.
Antep fıstığı mı? Ee, şey fıstığı mı?
Ben bir kere yemiştim. Siirt fıstığı bence daha bir acayip güzel.
Evet, o daha etli oluyor sanki.
Etli böyle şey, iri.
Daha güzel oluyor. Yazılar geliyor Halit. Bak bakayım ne kim?
Hı hı. Siirt'in neresindensin? Ben Tillo'yu biliyorum.
Başka?
Pervari'yi biliyorum. Ee, E- Eruh vardı galiba. Eruh'u biliyorum.
Bir de bu arada hani e, a- abone olursanız e, şey görürsünüz bizlere hep.
Kalp attığın için çok teşekkürler. Bu tür şey görürsünüz bizim canlı yayınımızı, hayatımızı işte. Abone olmanız lazım.
Arada bir açıyoruz. Ben de böyle otur ay oturmuşum, yatmamışım pardon. <laughs> Ay, ay ya- yaşlandık artık. Kimler var?
Beğenmenize de çok teşekkür ederim.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz. Ee, biz de Malatya Pötürgeliyiz aslen. Yani bizim de e, bizim de memleketimiz orası.
Ben on on beş yaşından on beş yaşında çıktım Malatya'da.
Ben de doğma büyüme
Malatya'yı hiçbir yerini bilmiyorum.
ben de doğma büyüme buralıyım.
Bir tek köyümüzü biliyoruz. Unuttuk yani her yeri şu anda.
Ben de iki bin on ikiden beri Malatya'ya gitmemişim.
Ben seksen beş yılından beri İstanbul'dayım.
Ben iki bin on ikiden beri on üç senedir gitmemişim.
Sen gittin benim ilkokulumu gördün.
Gördüm gördüm tabii, görmez miyim?
<laughs> Ben seni götürdüm ki görürsün.
Bir de bir de dağdan bir su geliyordu böyle bir çe- buz gibi muhteşem.
Buz gibi.
Hiç tad içiyorsun içiyorsun doy- doyum olmuyor.
Köy bir köy suları hepsi çeşmelerde hep böyle akıyor.
Tabii.
Kar karda kar tepelerde mi? Nerede? Dağlarda kar, kar eriyince geliyor o sular, çok güzel oluyor. Tadı güzel. Yani böyle hani İstanbul suyu ge- şehir suları gibi değil.
Hı hı.
Ee, bakayım.
Azerbaycanlı mı?
Mesela verdim verdim. Hepsini ben okuyorum.
Hı hı. Sen okuyorsun zaten. Bak ben ameliyat olduğum halde halen gözler biraz net değil.
Özellikle şey veriyor. Ya net değil değil. Hani kendi merceğin değil diye o kadar olabilir ama yani yine şey, can size kurban olaram diyor. O kadar mihriban siz, iyi kalplisiniz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Siz o sizin
Allah'a emanet olun. Sen de Allah'a emanet olun. Allah senin kömeğin olsun. Yani yardımcın olsun demek Azerbaycanca.
o ne demek? Allah razı olsun katıldığın için, evimize geldiğin için, buyuru e- olduğun için.
Allah razı olsun. Hı hı.
Teşekkür ederiz. Hayırlı geceler. Gidiyor mu?
Ya
Gidiyor mu? Devam mı ediyor?
bilmiyorum yani, sağ ol diyor. Sen de sağ ol. Ne demek, katıldığın için teşekkür ederim asıl.
Türkiye'ye gelmiş mi hiç sor?
Türkiye eee, Türkiye'ye geldin mi? Geldi. Ben de Azerbaycan'ı da çok merak ediyorum. Bakü var. Oraya gitmek istiyorum. Bir de eee, birçok şey var yani. Orayı Gence, Bakü. Karabağ Azerbaycan'ındır bu arada.
O nedir?
Karabağ Ermenistan işgal etmişti ya.
Hmm.
Azerbaycan'la biz kurtardık. Can Azerbaycan'la.
Aa ne güzel.
Tabii.
Şey, Osmanlı'nın zamanında.
Osmanlı değil şimdi bu bu iki bin yirmide savaştı Azerbaycan'la Ermenistan, görmedin mi?
Ne zaman? Gerçekten mi? Aa ben hatırlamıyorum.
Karabağ'ı aldık zaten biz ben biz de yardım ettik.
Ay, ay, iyi.
Kardeşlerimiz, Uygur kardeşlerimiz, Filistin Azeri kardeşlerimiz, Filistin kardeşlerimiz
Hepsi Rabbim yardım etsin, kurtarsın. Zulümlerin elinde kurtarsın.
zalimlerin elinden bütün e, Türk ve Müslüman dünyasına selam olsun.
Zalimler çok.
Zalimlerin elinden kurtulsun hepsi.
İnşallah, inşallah. Allah öyle ya. Çok üzücü o.
Hele Filistin, Gazze, Uygur.
O Filistin o her gördüğüm karşıma çıkıyor. Ben diyorum bakmayayım diyorum.
Ben de bakmıyorum yani etkilenmemek için.
Hep ağlıyorum, ağlıyorum. Sürekli ağlıyorum. Vallahi ağlıyorum.
Bir de dünyanın hani bun, bunlara böyle seyirci kalması çok tuhaf bir şey.
İşte niye acaba?
Bu soykırımla hani Filistin'e, Doğu Türkistan'a, ondan sonra Myanmar'da hani anlattım ya, seyirci kalması gerçekten çok komik.
O çok tuhaf.
Trajikomik. Çünkü hani bir tane A B D'li senatör ne dedi, dayanamadı. Dedi bu din meselesi değil, insanlık meselesidir.
Hı hı.
Nasıl soykırım yaparsınız?
Evet aynen.
Yani gö yani o bile düşün yani ayaklanıyor.
Seri katil, seri katil.
Netanyahu şere
Seri katil, affedersin. Seri, seri katil.
affedersiniz yani. Seri katil adam.
Allah onun belasını versin.
Ama o var ya, onun yeri cehennem bile onu kabul etmez ya.
Belki de.
İnşallah ya. Var ya, o kadar kötü bir insan.
İnşallah.
İnsan diyemiyorum ben ona.
Hep savaş kışkırtıcısıymış zaten. Hani Irak'a da Saddam'a da o kışkırtmış Amerika'yı tabii.
Ya
İşte bak bunların kitle imha silahları var.
o, o zaman o, o zaman var mıymış ya?
Var tabii.
Bak, oranın başbakanı değildi.
Oranın başbakanı değildi ama e, gene önemli bir konumdaydı.
Başka biri.
Ta önemli bir konumdaydı yine.
Hı.
Na konumdaymış yine. Tabii ben küçüğüm, hatırlamıyorum bunları. Küçüktüm, hatırlamıyorum. Ee, ne yapmış? Demiş ki e, İsra Irak demiş ben, bana saldırıyor. Saddam işte.
Ha, yalan mı söylüyor?
Ya Saddam atmış füzeleri gerçekten hak etti diye.
Hı.
Demiş ki "I- Saddam'ın elinde insanları öldürecek silah var. Saddam halkına zulmediyor, saldırtalım.
Halbuki yalan.
Amerika tabii o kim kitle imha silahları da bulunamadı daha.
Hı.
Yani düşün yani Saddam e, Netanyahu Irak'ı öyle yaptırdı. O kışkırttı yani.
Tabii tabii.
Savaş kışkırtıcısı.
Allah belasını versin onu. Kim biri yok mu ki onu öldürsün ya?
Amin. Neyse şimdi girmeyelim bu kadar.
Vallahi ya.
Bu konulara girmeyelim.
Benim elimde olsa ben onu öldürürüm.
Anne girmeyelim dur.
<laughs> Niye?
Şimdi bir, neyse e, tamam neyse ya.
Ne var ki? Onu tutan mı var? Bir de millet tutuyor mu?
Tutmuyoruz. Yok tutmuyoruz.
Kimse tutmaz ki onu.
Ya işte
Dünya nefret ediyor ondan.
dünya nefret ediyor da şimdi biz başka bir şey için açtık da ee, yani şey e, gelenler hoş geldiniz tekrar gelenler. Nasılsınız, iyi misiniz? Nereden katılıyorsunuz? Türkiye'den katılıyorsanız şehrinize selam gönderiyoruz. Dünyada herhangi bir ülkeden katılıyorsanız da selam gönderiyoruz ülkenize, şehrinize. Size selamlarımız var.
Benim oğlumun dudakları sanki roj var.
Niye?
<laughs> Çok güzel görünüyor.
Ha,
Allah bak bakayım. <laughs>
maşallah. Maş,
Gerçekten. Bakayım. Hı, benimkinde bir şey.
maşallah.
<laughs> Maşallah.
Hı hı.
Bak. Gerçekten bak kıpkırmızı. Ne oldu böyle?
Ya şimdi bugün bugün de hani yaz havası var tamam mı?
Çok sıcak oldu.
İs- İstanbul'da hani çok sıcak oldu.
<laughs>
Ee, neyse ki ama akşamları yine biraz da olsa serinlemeye başlıyor.
Bu gece yine seri, daha artık serin oluyor yavaş yavaş.
Tabii oluyor yani zaten olacak.
İnşallah. Yani kapanacağız artık evlerin içine.
Evlerin içine kapanacağız da bir de bir de ben
Erken akşam oluyor. Ya şöyle yaza alışıyoruz. E, Böyle kışa girince böyle sanki hani insanın içinde bir böyle kötü bir his var.
işte
Çok çabuk akşam oluyor.
oluyor o sonbahar olunca. Ya şu,
Yazın günler uzun ya.
ben bir de hep şunu fark ediyorum. Bak bir de hep şunu söylüyorum.
Kışa tam tam kışa alışıyoruz, yaz geliyor.
Aynen.
Yaza alışıyoruz, kış geliyor.
<laughs> Öyle öyle öyle.
Nedir bu böyle? Ben yani insan ya ta- tamamen yaz olan bir yere yerleşse olay biter.
Başka başka ülkeler böyle hani sabit.
Dubai böyle değil. Sa ya Dubai kışın buradan çok sıcak.
Neye? Başka?
yirmi beş yirmi altı derecelerde. Öyle denize bile girebilirsin yani Aralık'ta falan.
Öyle bir şey yok.
Var var, giriliyor, oradan giriliyor.
Dubai güzel ama.
Çok İsterdim gerçekten iste.
İnsan Dubai'ye yerleşecek. Dubai'den gelen hiç e, kimse var mı bize?
Ya bir de o da değil.
Ha bakayım. Ne var? Uzak olduğu için görmüyorum. Dubai'de gelen kimse var mı?
Bilmiyoruz vallahi.
Hani biz e, açıyoruz ya.
Kuşumuz burada. Dur gene göstereyim.
Uykusu var onun da.
Bizim papağanımız gökkuşağı lori papağanı diye geçiyor.
Biz ışık, ışık kapatacağız ki o.
Hep anlatıyorum, yine anlatmaktan sıkılmayacağım.
Hı
Çok meraklı, oyuncu, böyle ilgi delisi bir papağandır bunlar.
hı. Evet.
Yani hem bir e, şeye çok şeyler hani suya da çok böyle zaafları var, severler.
Hı hı.
Hem de insanlara da çok yakınlar. Avustralya'dan gelmişler.
Sahiplerini çok seviyor.
Sahiplerini çok çok severler.
Çok bağlı oluyorlar, bırakmıyor ki insan bir iş yapsın.
Tabii.
Yani e, resmen bizim evimizde çocuk bir küçük bir çocuk sanki var.
üç dört yaşlarındaki bir çocuk var.
Yani bir yaş gibi bir çocuk var.
üç üç dört üç dört.
Evet evet. Sürekli onunla uğraşıyorum.
Çünkü niye biliyor musun? Konuşuyor işte, hani gideceğimiz hareketlerden anlıyor biz gidiyoruz.
Hı hı hı.
Hani bunlar daha yüksek zeka seviyesi zaten.
Üzülüyor, üzülüyor.
Bak kuşumu göstereyim.
Hı hı. Kafese koy artık bence. Geliyor bak. <laughs> Nasıl geldi? Aşkım. Ay çok tatlı bu ya. Ay bu çok tatlı. Heh. <laughs>
Bu yem kusma davranışı diyor. Yani doğada bunu eşlerine ve çocuklarına yaparlar.
O ne demek? Ha,
Aile bireylerine. Bu diyor ki ben seni ailemden görüyorum. Yani ye- yemimi bile paylaşıyorum diyor yani.
ha.
Tabii.
Bana aşkım, aşkım,
Aşkım. Gel gel.
aşkım. Yatıralım artık onu da. Biz yatırıyoruz arkadaşlar. Yatmıyor. Uyumuyor yani. Te- ışığı kapatacağız ki o da uyusun. Kapatma deme zaman kalıyor.
Ya kimse de çok yok. Bence kap- kapatalım biz yine.
Tamam, Allah'a emanet olun dostlar.
Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşürüz.
Görüşmek üzere inşallah.
Sen de salla.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kaç kişi?